Eu quero tchu tchá tchá tchu tchu tchá tchu tchá tchá tchu. Já cantei barabará, já cantei berê berê, já cantei.
Son hali, son timelapse. Son timelapse bu. Tabi efendim. Şuna bak, bizim bayrağı görüyor musun? Hemen bozup hemen geri düzeliyor. <laughs> Bitti bitti. Bitti. Bak gene bir şey yapmaya çalışmış. Yok. Gene düzeliyor, evet. Ya bu ilk gece mi ikinci gece mi olan bu? Yok değil ikinci gece. İlk gece o galiba. Meydanı boş bırakmış. <laughs> İkinci sayfa mı açıldı şimdi? Tabii. Yo. O çoktan açıldı zaten. Po ne ara yapıldı? Ben Po'yu asla görmedim. Hiç görmedim biliyor musunuz? Allah'ım buna penis yaptılar. Sonra başka şey yaptılar. Sonra bir daha penis yaptılar. Bak biri yapıyor yapıyor düzeltiyor. Bak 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 bak. Meme yaptılar, geri düzelttiler. Çıldırırsın yani. <laughs> Birazdan çok acı bir olay yaşanacak. Birazdan çok acı. Şuradan başlayıp bir acı olay yaşanacak birazdan. Ama abi Kanada ile full sırf o yaprağı yapamasın diye uğraşan insanlar vardı. Ondan da kaynaklı. Bak gene bak burada da Void geliyor bu arada. Ama duruyor. Hemen duruyor hem de. Çok daha güçlü döndük. Tabi. Bak geliyor birazdan. Zalimler! Hainler! <laughs> Allah'ım Almanya ya. İnanılmaz insanlar gerçekten. Bryant da yapılmış mesela. O da gitti sonra. Bakın gittik.
Hainler. Hainler! <clears throat> Fransa bayrağıyla ne uğraştılar ne uğraştılar ya Rabbim. Oraya da bak bir siyahlık gelmiş. No pickle. Pickle Rick miydi onun adı, neydi onun? Aa! <laughs> Uzaktan bu arada Twitter fotoğrafına benziyormuş ha. Bitti. Bitti.